Diyor ki Mevlana, her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. İşte orası kaderin değişeceği noktadır. Allahu Ekber. Diyor ya, her şey her şey üst üste geldi, her şey üstüme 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 geldi, her şey üst üste, böyle çabuk çabuk söylüyor. Diyor ki her şey üstüne gelip, bak her şey senin üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın ha vazgeçme. Niye? İşte orası kaderinin, senin kaderinin değişeceği noktadır. O, o doğru. Her şey üst üste gelmesi demek şeytanın son hamlesi. Son kozlarını kullanıyor. Yani ne? Bitti, elinde bir şey yok daha. Her şey üst üste geldi mi? İşte şeytanın verebileceği sana son şeyler buydu. Bazılarına diyorum, abi çok kötüyüm. Kötü müsün? Çok kötüyüm. Çok kötüyüm abi. Allah Allah. Peki bak bakayım kuyuda inilecek yer var mı da? Yok abi, kuyunun dibindeyim diyorum sana ya diyor. Heh. Kuyuya indinse şimdi çıkma zamanı. O her şey üst üste geldiği an demek şeytanın sana verebileceği bütün malzeme bu. Dosyasını açmış. Efendim burada keseyim. Son o başta söylediğim cümleyi tekrar ederek başıyla sonu aynı olsun. Dünyada olmanın sebebini bilmek ve şuur etmek nispetinde dünyanın eziciliğinden kurtulursun. Ha, o zaman tahammül gücü olur. Ona Risale-i Nur'dan bir destek yapayım. İşaret İcaz'da diyor ki, ibadetin külfeti diyor. Emri ilahiye şuuru nispetinde diyor, külfeti gider. Ne demek? Mesela sabah namazına kalkmak hakikaten sıkıntıdır. Külfettir yani. Sıkıntı geliyor. Abdest almak soğukta. Hele bu memlekette şimdi. E, abdest almak, kalkmak zordur yani yatağından kalkmak. Bu külfettir diyor. Ama sorsan o anda bunu bana kim söyledi yap diye. Ben mi dedim ki kalk? Yok. Baban mı dedi ki kalk? Yok. E kim dedi sana? Arkadaşın mı dedi ki kalk? Yok. Kim dedi? Allah. Ne demek Allah? Yani senin aleminde Allah ne ifade ediyor? Ha, o nispette, o nispette sende o sıkıntı kalkıyor.